Ya dünya kamuoyunun önünde ya bir bakan, ya Hamza gerçekten ilginç yani. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin bir bakanı dünya kamuoyunun önünde. Bir de bak çok ilginç. Yani detaylar var orada. Konuştuğu yer abi IMF, Dünya Bankası. Yani böyle bir ortamda konuşuyor ve işte rahat, bacak bacak üstüne falan böyle şey. Ve diyor ki yerel halkı diyor. Ya ben burada bir küreselci bir ağız görüyorum ya. Garip bir şey var böyle yani. Yani sanki başka bir yerin adına konuşuyormuş da yerel halkı da ikna etmemiz lazım diyor. Yani gerçekten yakıştıramadım ama altında da bir şeyler olduğunu düşünüyorum ya. Bu böyle boş bir şey değil ya. Boş bir cümle değil. Hani tamam İngilizcesine bakın diyorlardı işte gösterdik. Hani acaba İngilizce tabirler, kavramlardan mı yanlış anlaşıldı falan filan diye. Yok öyle bir şey değil yani. Gayet net bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları, vatandaşları, hatta işte Hamza senle de konuşmuştuk yani people diyebilir mesela, insanlar diyebilirdi. Türkiye'deki insanlar diyebilirdi mesela yani gibi.
Ve bunu söylerken de gayet de böyle içten, doğal, kendi hâli yani doğal hâli aslında bu. Yani ele veriyor yani doğallığı ele veriyor kendisini.
Yani Kızılderililer gibi olduk, aborjinler gibi olduk şu ülkede ya. Bir bu kalmıştı görmediğimiz. Evet Cem, senin görüşün ne? Yani sence Mehmet Şimşek'in bu cümleleri bir itiraf mıdır yani? <clears throat>
Kesinlikle bir itiraftır. Dil hiçbir zaman sürçmez. Sadece bilinçaltındakileri açığa çıkartır. Dil sürçmesi dediğimiz şey budur. Daha önce de bir programda anlatmıştım burada. Çok zengin ama burnu çok büyük bir adam bir eve misafirliğe gelecek. Ve ev halkının da o adamdan maddi bir beklentisi var. Evdeki herkese sıkı sıkıya tembihliyorlar. Diyorlar ki sakın adamın burnuyla ilgili bir şey söylemeyin. Çocuklara da tembih ediyorlar. Çünkü burnuyla ilgili konuşulmasından nefret eder. Adam eve geliyor ve evin hanımı ne içersiniz diye soracak. Burnunuza ne istersiniz diye soruyor. Neden? Çünkü bilinç altında artık onu o kadar çok bastırmış ki. Ben adım gibi eminim ki, yani bunun için emin olmaya da gerek yok. Yani hepimiz zaten görüyoruz. Karl Marx bunu 200 yıl önce yazmış. Her şey sınıfsaldır. Ve 200 yıl önce sınıflar bu kadar da belirginleşmemişti. Yani işçi sınıfı yeni ortaya çıkmıştı vesaire ama biz şu anda köle olduğunun farkında olmadan yaşayan köleleriz. Aradaki fark o.
Kesinlikle.
Yani önceki köleler efendisinin kim olduğunu biliyordu, hangi çiftlikte çalıştığını biliyordu ve efendisinin de köleye karşı sorumlulukları vardı.
Çok güzel oldu. Kesinlikle.
Şimdi ise öyle değil. Şimdiki köleler köle olduğunun farkında değil. Hatta kendisine işte eskiden çiftlik kayası diyorlardı. Şimdi işte branch manager diyorlar. Efendim supervisor diyorlar. Farklı farklı isimlerle biz onları zaten ilanlarda görüyoruz, personel ilanlarında. Köleden bir farkı yok. CEO'da olsan kölesin. Çünkü bir CEO bile, çok büyük istisnaları hariç tutuyorum, hayatı boyunca çalışarak sınıf atlayamaz. Ancak CEO'lar sınıfında yer alır. Yani bir CEO bile ara sınıftadır. CEO olarak milyar dolarlar kazanamaz.
Ya Mehmet Şimşek de bunun farkında. Kendisi lokal halktan zaten, yerel halktan, Batmanlı fakir bir ailenin çocuğu. Ama kendisine bir takım şanslar verilmiş. O da değerlendirmiş bunu. Zeki de bir adam. Gitmiş İngiltere'de kraliçenin okulunda okumuş ve o ekibin bir adamı olarak Türkiye şubesine gelmiş ve kendisine verilen görevi yapıyor. Ama bu sadece Mehmet Şimşek'e özgü bir durum değil. Aslında herkes kendisine verilen görevi yerine getiriyor. İktidar partileri de böyle, muhalefet partileri de böyle. Hatta bizim şu anda çok böyle üzerinde durduğumuz ulusçuluk kavramları vesaire, bunlar bile aslında yani 20. yüzyılda toplumlara bir şekilde efendiler tarafından aşılanan şeyler ve 21. yüzyıla geldiğimizde, yani aşılanan derken bunlar yanlış kavramlardır demiyorum. Bunlar efendiler tarafından yükseltilen kavramlardır diyorum. 21. yüzyıla geldiğimizde de artık bundan sonra ulusların da yavaş yavaş yok olmaya başladığını ve onların yerine sadece küresel elitlerin başta olduğu büyük şirketlerin, Hamza'nın deyimiyle şirketokrasinin iyice yükseldiğini göreceğiz. Alınan bütün önlemler de bunun üzerine. Toplumun refahını arttırmaya yönelik yapılan çalışmaların da hepsi toplumu kontrol altında tutabilmek için. Yani çünkü toplum ayaklanırsa bu sefer işlerine gelmeyen bir durum söz konusu olacak. Elbette ki toplumun ayaklanmasını istediği dönemler de oluyor. O dönemlerde de gereken şeyleri yapıyorlar. Parayla satın alınabilen ajanlar vasıtasıyla toplumu ayaklandırıyorlar ve ama onların istediği zamanlarda oluyor bu. Eğer bu aralar istemiyorlarsa enflasyon programları vesaire bunlarla bir şekilde yarı aç, yarı tok bir şekilde toplumu ayakta tutmaya çalışıyorlar. Mehmet Şimşek'in bu lafının arkasında işte bütün bu anlattıklarım ve anlatmadığım, hatta Mehmet Şimşek'in kapalı kapılar arkasında konuşup da bizlere söylemediği pek çok şey var. İnsanlar tabii ki bireysel olarak vicdan sahibi olabilir. Ama bir topluluğun üyesi olduğunuzda her ne kadar bireysel vicdanlarınız olsa da o üyesi olduğunuz organizasyonun verdiği talimatları yerine getirmek zorundasınız. Mehmet Şimşek de bu talimatları elinden geldiği kadar yerine getirmeye çalışıyor. Anlaşılan o ki çok sağlam talimatlar bunlar. Hala Mehmet Şimşek burada olduğuna göre, Gaye Erkan gitti gerçi ama Mehmet Şimşek hala durduğuna göre ve politikalar bu şekilde devam ettiğine göre bunu herhalde devam ettirecekler gibi gözüküyor. Programın ilerleyen aşamalarında konuşacağız muhtemelen. Fakat mesela şu İran'la İsrail arasındaki şu savaş oyunu bile o kadar komik ve o kadar aslında net bir gerçekliği bizim karşımıza çıkartıyor ki.
İnsanlar ülkeleri için vatanları uğruna savaşıyorlar ve şehit oluyorlar ya da şehit olduklarını düşünüyorlar. Ama onlar bunu düşünürken o ülkelerin yöneticileri yukarıdan aldıkları talimatlarla, yani daha yukarıdan gelen talimatlarla bazen bir savaş oyunu oynuyorlar. Bazen çok fazla insan ölüyor, bazen hiç kimse ölmüyor. Yani sorsan İran'la İsrail birbirine ezeli düşman iki tane ülke. Ama son bir haftada olanlara baktığımızda düşmanmış gibi görünen ama arka planda birlikte iş çeviren iki tane ülke izlenimini gösteriyorlar. Halkları da bu
Abi o pardon. Pardon abi, o şey, İran İsrail konusunu açacağım. Şu konuyu bir istersen bitirelim hemen. Ya da sen de ekleyebilirsin şimdi benim birazdan söyleyeceklerime de. Şimdi bazı izleyiciler söyle, söyle.
yani şöyle bitireyim. Yani mızrak ve yaprak olayı gerçek gördüğünüz gibi. Mehmet Şimşek de yerel halk dedi. Olay şu, halk şu anda mızrağını satmak zorunda kalıyor. Sıkıntı orada.
Ya şöyle şimdi evet, bak şimdi şöyle birçok izleyicimiz de yazıyor bana.
Sadece yaprakta kalabiliriz yani.
Hatta şu an bana Twitter'dan da böyle yorumlar falan gönderenler var. Bu konudan rahatsız olmuş izleyicilerimiz de var. Özellikle Mehmet Şimşek'in ülkedeki sığınmacılar ve işte Suriyeliler başta olmak üzere sığınmacılarla ilgili yaptığı yorumları bana da göndermişler. Evet, tam da bundan zaten bahsediyoruz. Dünya, ondan altını çizdim. Mehmet Şimşek nerede konuştu? Dünya Bankası ve IMF toplantısında konuştu. Ve en son Dünya Bankası'ndan biz ne aldık? Bir borç aldık değil mi? 18 milyar dolar. Toplamda 40 milyar dolar olacak o. 40 milyar dolar civarında bir borç aldık onlardan. Zorundayız almak. Çünkü bu döviz konusunda sıkıntılıyız. Peki bunun karşılığında ne verdik? Burası önemli. Orada neydi? En önemli konulardan bir tanesi ülkedeki sığınmacılara, yani Dünya Bankası'nın bizden istediği projelerden bir tanesi ülkedeki sığınmacılarla ilgili. Ve Mehmet Şimşek'in bu dili bakın tesadüf değil. Kullandığı üslup, tarz. Yani bu coğrafyanın, ya şimdi Mehmet Bey yani alınmasın. Yani bu coğrafyanın insanı tarzında konuşmuyorsunuz. Yani vücut diliniz, oturma şekliniz, tarzınız, ya sanki bir yerin böyle bir sömürge valisi gibi yerel halk. Ya bunlar hani inanın tesadüf değil. Bu üslup, bu tarz ve sanki ülkemiz şu anda küresel bir çetenin bir anlamda sığınmacılarla beraber doldurduğu bir mekan haline geldi. Ve yerel halk olduk. Evet. Yani onlara göre yerel halkız biz. Doğru söylüyor. Bak Cem de güzel söyledi aslında yani. Onlara göre yerel halkız. Ve bu bir proje olduğunu aslında ispatlıyor. Bir itiraf.
Elif, onlara göre Türk, Pakistanlı, Afgan, Kürt, Arap hepsi aynı.
Evet abi. Hı.
Hani biz diyoruz ya ona fark etmiyor.
Evet, fark etmez.
Anglo-Sakson musun değil misin? Fark eden o. Beyaz ırk mısın? Yani onların deyimiyle olan beyaz ırk mısın değil misin? Yıllardır yaptıklarını hala yapıyorlar. Tabii ki işgal ettikleri ülkelerde kendilerine koşulsuz itaat edecek o kölelerin arasından kahyaları seçiyorlar. Yaptıkları o.